merhaba arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz yalı çapkını dizisindeki partneri Akra Saraçoğlu'nun samimi halleri ikili arasındaki aşk haberlerini kanıtladı Mert Demir'in kamera arkası görüntüleri herkesi şaşırttı Setin en eğlenceli kamera arkası fotoğraflarını sizlerle görüşmekteyim. İzlemede olun arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza hala abone değilseniz Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.